Yanlış oldu lan. Allah Allah. Yeni kalktık tabii. Herkesin <clears throat> 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, düşünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız tüm ülkenin ve tüm dünyanın kutlu olsun dostlarım. Gözlüğü çıkaralım, ateşimizi yakalım, ateşi harlayalım. Ama önce çaydanlığa suyumuzu koyalım. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, düşünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Bak hala akıyor. Bak hala akıyor, çekimin içine sıçıyor. Nedir bugün günlerden? Perşembe galiba dostlarım, öyle hatırlıyorum. Aa, zincir ha, zincir içeride. Son günlerde evde kala evde kala ki biz zaten her zaman öyle yaşıyoruz, onu seviyorduk eşimle. Ama evde kala evde kala 8'den önce uyanmaya başlamıştım. Bugün herhalde bayram psikozuna mı girdim, ne oldu? 11'de kalktım. Çok fazla rüya gördüm. Çok dinlendim, çok yoruldum. Çok güzel bir gün. İzmir'de bakıyorum hava güzel. %10 puslu suslu ama güzel. Sokağa çıkma yasağının ilk günündeyiz. Erzağımızı falan aldık. Ha, ne olacak ki zaten, değil mi? Gönlün güzel olursa, ruhun sonsuzluğun tadına varmışsa oturursun bir delikte, ekmek yersin, makarna yersin, bol su içersin, gene evde kalı geçirirsin yani. Ama mutlaka ki şu çok önemli, aman diyorum ruhunuza kal gelmesin. Bak, bak, bak ruhunuza kal gelmesin. Nasıl üretiyorum ama.
Hadi sen de kayna kardeşim, çekimdeyiz. Sen de suluğunu bil. Ateş, sen de ateşliğini bil. Bir an önce kayna ki çekimimize odamızda, kendi makamımızda devam edelim. Öyle değil mi kardeşim? Bugün de dostlarım bol ürün verdiğim bir gün olacak. Öyle. Ben hastalıkta, sağlıkta, iyi günde, kötü günde eşinin yanında olmaya yemin etmiş, yüreğinde sevgi ve aşk olan bir erkek olarak yine hastalıkta, sağlıkta, iyi günde, kötü günde sizlerle olmaya devam ediyorum. Sütümüzü alalım. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, ağlayın büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, ağlayın moruklar. 23 Nisan kutlu olsun. Hop, 2 adet dulkaril. Ya ben bu dulkarile de çok üzülüyorum ya. Yıllardır mı dul hep bu kadın ya. Ya git bir sosyalleş, bir sosyal mesafeyi falan bir hiçe say. Bir git kendine özgüvenin olsun da kendine yeni bir erkek bul kardeşim ya. Dul karil. Yazık. Ama bir şeyi üstüne yapıştırdım mı kolay kolay kalkmıyor değil mi? Bazen bir ömür böyle dul şekilde de geçer mi? Geçer. Yani. Ama kendine bir özgüven aşılasan, şöyle bir değişime uysan, bütün bu karanlık geçmişinde geçer mi, biter mi, biter kardeşim. Ya. Nasıl ama meddahınız sabah sabah. Bakayım 1'e 20 var ama bugün bayram. Herkes neşeli olmalı. Ya öyle. Bugün bayram. Şu an bayram sabahı. 1'e 20 varla çeyrek var arasında seyreden bir saatimiz var. Bak. Ya gördün mü saati? Old style'a. Yeah. Hadi gidiyoruz. Ya. Disiplinimi görüyorsunuz değil mi? <laughs> Erkek dediğin de arada böyle geviş getirmeyi, balgamını hönkürmeyi bilecek kardeşim. Bak aslan gibi kükrüyorum be. He, öyle abi, böyle. Burası benim mabedim. Burası benim mekanım, benim inim, benim makamım. Ya böyle <laughs> <clears throat> yapacaksın ki gırtlağın, yutağın, bademciklerin de bir kendini toplasın. İnsanlar neden spora çıkıyor? Ikına ıkına ter içinde böyle bedenini zorluyor. Bedeni ışıldasın diye ya. İşleyen demir ışıldasın diye. Biz de geviş getiriyoruz, balgam temizliyoruz ki ses tellerimiz ışıldasın. Herkesin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum kendi makamımdan. Canlarım benim. Adıyaman'ımı, kahvemi ve makaronlarımı hazırladım da geldim. Neşe saçan ışıklı cisminiz olarak geldim. Nasılsınız Türkiye'm, yurt dışından beni izleyen 3-5 dostum nasılsınız? Annem, babam, seni birazdan arayacağım. Kızım, seni arayıp birazdan bayramını kutlayacağım. Ayrıca bu hepimizin bayramıdır. Bu çocuk muamelesi görmemesi gereken bir bayramdır. Ayrıca hepimizin içinde çoğumuzun susturduğu, öldürdüğü bir çocuk vardır. Tabii ki ister çocuk bayramı olsun, ister ulusal egemenlik bayramı olsun, bu bayram bütün ülkemize ve dünyamıza kutlu olsun. Neşe ve ışık getirsin, bilinç getirsin diyorum. Dostlarım, size seslenmeyi çok özledim. Canlı yayın yapma iştahım hiç yok. Bu aralar yapmıyorum. Belki de bu iştahımı bile göz ardı edip onun tarafından şevkimin kırılmasına izin vermemeyi seçip canlı yayınlarıma 3-5 kişi de olsa kanalımda devam etmem lazım. Ama bilmiyorum yani siz benim canlı yayınlarımı görüntü kalitesi fark ediyor diye sevmiyorsunuz gibi geliyor. Sevgili izleyenlerim, bana söylerseniz kanaldaki bu sohbetin altına, bayram kutlama sohbetimin altına bana yorumlarınızla geri dönüş yaparsanız gerçekten kanalımızda canlı yayın yapacak mıyız, yapmayacak mıyız bunu ben de daha iyi anlayacağım diye düşünüyorum. Bu Adıyaman'ı 23 Nisan'a, bu güzel gökyüzüne, her şeyi yaratan Yüce Rabbime çakıyorum. Ben özgür bilinç, yaratıcısına, yaratanına sonsuz bir sevgi ve samimiyetle bağlı olan bilge bir çocuğum. Gerçekten bilge olanlar zaten dostlarım bu çocuk ruhu yakalayanlardır. Bunu yakalayamıyorsan, sadece öğretmen tadında takılıyorsan ne bilgesin ne bir boksun. Sadece bilgiyi bilen bir varlıksın. Bunu içine sindirmek, içindeki bütün bu kavramsal tanımlamalardan da kurtulmakla mümkündür diyorum. Yani gerçekten bilgelik bilinci öyle hani üstad takılmakla olacak bir şey değil dostlarım. Gora'da hatırlıyor musunuz orada? Tuzluk burada, hop şimdi tuzluk burada deyip böyle ışınlanarak giden Özkan Uğur vardı. İşte o bir bilge. Adam hem kör hem tuzluğu alıp saklıyordu. Bir bakıyorsun oradan çıkıyordu, bir bakıyorsun buradan çıkıyordu. Yani gerçekten Her konuşmamda yaptığım gibi yıllardır sizleri, herkesi, bütün üstad hocalarımı hatta samimiyete, gerçek samimiyete ama açıklığa, dürüstlüğe ve sevgiye davet ediyorum bir kez daha. Bundan daha yüksek bir titreşim yoktur. Bunların üzerine basmadan hiçliğe ulaşmak diye bir şey yoktur çok sevgili dostlarım. Ben de bu benim konuşmam olduğu için dilediğim gibi mesajlarımı veriyorum. Özgürüm. Kimseyle aramda yaş farkı yoktur, bilinç farkı yoktur. Hiçlikte bunların hepsi çünkü buluşur, kucaklaşır. Eğer bu kucaklaşmayı biriyle görüşüyorken yapamıyorsan istersen yani David Copperfield'ın gerçeği ol. Neydi? Criss Angel'dı. Criss Angel'ın gerçeği ol. Gerçekten yani bir şeyleri oluşturan ol, fark etmez. Sadece tekniği doğru uygulayan bir üstadsındır. Bu arada bakıyorum da bu virüsle ilgili çok doğru bulgular yapan, bulgularda bulunan araştırmacılarımız var. Erol Mütercimler. Bir tane var, birileri daha var, bir keltoş daha var. Daha yakışıklı, daha genç ondan. O falan. Erhan Yiğit miydi öyle biri? Yani bunlar neler anlatıyor? Memduh Bayraktaroğlu babaya bakıyorum. Bunlara bile masal diyor. Orada kusura bakmasın Memduh Bayraktaroğlu babamızın, ki kendisini severek her zaman izlerim, biraz moroğa bağladığını düşünüyorum. Yani öyle. Adamlar Hollywood filmlerinde yıllar önce bu mesajları subliminal bile değil, açık olarak vermişler. Şimdi araştırmacılar bunların artık örtüştüğünü anlatıyor bilmem ne. Memduh Baba bunlar yalan, bunlar masal, dede bunları yemez diyor. Olmaz abi, yiyeceksin dede, yiyeceksin. Çünkü sen de eğer böyle diyorsan kapalı bir bilinç oluyorsun dede. Ben de ona öyle derim. Bir de ne vardı Çakallarla Dansta? Hastasıyız dede. <laughs> Bugün neşemiz güzel be. Saat 1'e 10 var. 23 Nisan 2020. Aynı zamanda eşimle de ilk 23 Nisan'ım. Daha önceki 23 Nisan'ı uzaktan yazışarak kutlar aşamadaymışız. <laughs> Şimdi artık çok daha yakınız, öpüşür koklaşır aşamadayız ama ne yazık ki kendisine bugün henüz bir öpücük konduramadım, günaydın diyemedim. Çünkü ben bugün nasıl olduysa gerçekten geç uyandım. Rüyalarımın tadına vardım. Rüyamda yine tütünüm bitmişti, nereden alsam onun derdindeydim. Herhalde sokağa çıkma yasağı tribi. <laughs> O salonda kayda girmiş, kapısı kapalı. Ama uzaktan mesajlaşarak günaydınlaştık ya. Gel de burada internete şükretme. Gel de internetin bu dünyada peydahlanmasına izin verdiği için yüce yaratan Allah'a şükretme. Şükürler olsun ya. Ne olacak? Evde kaldık da. Ay hiçbir şeyden kopmadık ki biz kardeşim bak.
Evde kaldım, hem de odada kaldım. Eşime günaydını internet sayesinde gerçekleştirdim. Ya. Bir de hiç sosyal medyaya takılmazmış. Eline ille gazeteyi, kitabı alıp değerek, koklayarak okuması lazımmış deyip de interneti hiçe sayan moruk bilinçler var. Onlara da buradan tenekeden koyuyorum. Çatır çatır koyuyorum. Zaten biliyorsunuz değil mi? Yeni düzene, yani bu dijitalleşmeye ayak uyduramayan insanları özellikle bizi izleyen gözler temizlemeye başladı. Affedersiniz tabii arada kaynayanlar oluyor. Onların da farklı titreşimde olmaları, kaderlerinde bu dünyadan ayrılmaları gibi kriterler etkili. Onları da biz bilemeyiz ama genelde bu üst katmandan moruk bilinçlerin temizlenmesi harekatıdır. Aynen öyle. Ha diyeceksin ki sen neyine güveniyorsun abi? Ya sen de yarın virüse yakalanıp 15 gün sonra gidersen ne yapacaksın? Gidersem giderim. Sanki çok da şeyimdeydi. Sanki dünya sisteminde olmayı çok da seviyorum. Umurumda değil lan. Ben sadece kendimi, sevgimi ve aşkımı yaşıyorum. Yani bir de sizlerle işte haşır neşir olabilmek, böyle sanal dünya sayesinde sizlere faydalı bir şeyler, morallendirme mesajları verebilmenin tadındayım yani. Ben bunun peşindeyim. Annem, babam, kardeşlerim, eniştem, bacanağım, sevgili kuzenim Burçak Vardar, kocası Kanat Vardar, sevgili eşim Zuhal'cim, kızım, canım kızım, parçam, yetenekli insan, eski eşim, şu anki arkadaşım, hepinizin 23 Nisan bayramını kutluyorum. Özellikle beni izleyenler, yorum atan veya atmayan hiç fark etmez. Bana bir dakikalık bile olsa gönülden bağ kuranlar, hepinizin bayramını kutluyorum. Gerçek dost, samimi, açık yürekli insanlar, hele siz. Biz birbirimizin bayramını kutlamasak bile o sevinci her zaman görünmeyen kanallar sayesinde birbirimize yansıtıyoruz. Sizin gönlünüz rahat olsun kozmik dostlarım, çocuk bilge dostlarım, kankim Emir Şahin, akıl fazlası olan Afrail Gök, Neşeyle Evde Kal grubundaki herkes, 23 Nisan bayramımız kutlu olsun diyorum. Hüseyin Karabağ, kadim dostum, 23 Nisan bayramın kutlu olsun. Almanya Songül Bayram ablamız, dostum, bayramın kutlu olsun.
Alp Özdel, Amerika'da yaşayan <clears throat> bilge çocuk, biyoenerji uzmanı dostum. Bayramın kutlu olsun. Cahit Bayrak, kadim dostum. Güzel ruh. 23 Nisan bayramın kutlu olsun. İlknur Sezer, Fatime Kömürcü Akgöz, Duru Sevil Kavlan, Gary Douglas, Dr. Dane Heer. 23 Nisan bayramımız kutlu olsun. Size içiyorum. İlkokul grubu sakinleri, 23 Nisan bayramımız kutlu olsun. Vicdan İlman yengem, bayramın kutlu olsun. Engin Uluç abim, bayramın kutlu olsun. Dünyadan göçmüş olan çok sevdiğim anneannem, nene dediğim Zehra Duransoy, 23 Nisan bayramın kutlu olsun. Dünyada sevgi için yaşayan herkes, pozitif kalmak için, hele o nötrde kalanlar, sizler fenasınız. 23 Nisan bayramınız kutlu olsun. Başka kimleri kutlayalım ya? Doğaçlama yapıyoruz ha. Anmadıklarım alınmasın dostlarım. Murat Cerit kardeşim alınma. Antonio kardeşim, Antonio Ferrari, grafik üstadı, kendi işinin patronu. Bayramın kutlu olsun. Aynur Türk İstanbul bayramın kutlu olsun. Kanalımdakiler. İsmen şu an doğaçlamada olmuyor. Daha ben ayılmadım. İkinci kahvemdeyim. Üçüncü, dördüncü Adıyaman'ımdayım. Beni hoş görün. Bak dilim tam dönmüyor. Bayramınız kutlu olsun. Sular, seller, moraller şelale olsun. Hadi bakalım. Bugün bayram. Herkes mutlu çocuklar. Vay, Barış Manço aklıma geldi ama sözler tabii gene kevaşe. <laughs> Av. Timus bezinizi çalıştırmayı unutmuyorsunuz. YouTube'a giriyorsunuz, bakıyorsunuz timus bezi nasıl aktive edilir. Bağışıklık sistemimizin en önemli tetikleyicilerinden biridir. Bu arada Kenan Yılmaz, ressam dostum, bayramın kutlu olsun. Kenan Cihan, oo, yaşam koçum, güzel gönüllüm, bayramın kutlu olsun. Dede, artık biraz hakkını sen de aç, moruk kalma, senin de bayramın kutlu olsun dede. <laughs> Haydi görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Gıgınızdan öpüyorum.